Çok teşekkür ediyorum. Yani birçokları Atatürk'ü ağzına almaktan korkuyor maalesef. Ama siz dolu dolu Atatürk'ü de onun devrimlerine, cumhuriyetine sahip çıkılması gerektiğini de çok güzel ifade ettiniz. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bundan yüz üç yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanını ve maraşallık unvanını vermiş. Onun bugün yüz üçüncü yıl dönümü Meydan Parkı'nda bir dizi kutlama programı oldu sabah. Programa katıldık. Orada da Kıbrıs gazilerimiz, Gaziler Derneği Başkanımız ve arkadaşlarımızı görünce bugün öğle yemeğini birlikte yiyebilir miyiz diye ricada bulunduk. Sağ olsunlar bizleri kırmadılar. Bu özel günde gazilerimizle birlikte soframızı paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her birine, bütün gazilerimize şükranlarımı, minnetlerimi ifade ediyorum.